Evet, hepinize yeniden merhaba gençler. Bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden devam edeceğiz. Oğlum alsana, nerede? Aldık galiba.
Nomad, hemen buluşma noktasına gel.
Buyur canım.
Burada görmen gereken bir şey var.
Tamam.
Ne buldun Prophet?
Gel kendin gör. Söylesem bile inanmazsın.
Yoldayım.
Oğlum ben çok mermi kullanıyorum ya. Bu oyun, bugünkü bölüm profesyonel bir bölüm olacak. Sen ye bunu. Ananın amı var. Bir de patlatalım şöyle. Tamam, şimdi bana mermi verin. Oğlum şunu yerine değiş. Mermi. Şimdi hiç risk atmayacağım. Aptalca bölüm çünkü. Hız modunu kullanıp geliyorum. Lusca'nın çağrısı. Enerjim bitti. Oo. Bizde enteresan müzikler girdi. Çok güzel oyun ya. Aha.
Hele şükür gelebildin.
Çok mu beklettik ibne?
Şuna bir baksana.
Allah Allah.
Adamlar tekneyi park ederken biraz zorlanmış galiba.
Çıkmaz sokağa girdik. Karargahla güvenli haberleşme kanalını da kaybettik. Adadaki parazit çok fazla.
Hey patron, bir şey buldum.
Ne buldun?
Topografik harita. Bir bölgeyi işaretlemişler.
Kazı yapılan alan mutlaka bu vadide olmalı.
Nasıl bu kadar eminsin?
Değilim ama elimizde başka veri yok. Harekete geçmeliyiz.
Sen bana olayı açıklamadan hiçbir yere gitmiyorum.
Bu adam haklı.
Yerlerini sapta ve tahliye et geyiği artık beni kesmiyor.
Evet ya. Ne zamandan beri kodumunun Korelilerinde dondurucu ışın silahı var?
Hakikaten ha. Uzay filmi çekmeye geldik sanki buraya.
Size bilmeniz gereken her şeyi söyledim.
Bize bir bok söylemiyorsun. Aztek geberdi ama bunu neyin yaptığı hakkında en ufak bir fikrimiz bile yok.
Ona yakından baktım patron. Parçalamışlar. İkiye ayırmışlar. Yani burada neyle karşı karşıyayız? Sadece Koreliler olmadığı belli.
Jester haklı. Şu Rosenthal delikanlı bir çatlak olsaydı şimdi burada olmazdık.
Saçmalamayı kes Psycho. Hepinize briefing verildi. Bizim görevimiz o insanları bulmak ve biz de aynen bunu yapacağız. Şimdi harekete geçiyoruz.
Burada ne?
Bu bir emirdir.
Burada bir şey var.
Geliyor geliyor.
Jester'ı yakaladı.
Hadi gidelim. Hadi hemen gidelim.
Tamam dostum, hadi gidelim.
Hadi yürü yürü.
Gel ulan buraya.
Görüyor musun?
Amına koyduğumun.
Nereye gitti?
Bu taraftan. Hadi kımılda.
Oğlum biraz hani arkada kalmadınız mı? Adamları. Oğlum mermim yok ya.
Vay anasını be, şunu gördün mü?
Gördüm.
Yola devam edin. Jester'ı bulmalıyız. Doğuya gidelim, gidelim. Peşinden ayrılma. Yürü yürü.
Doğru diyorsun, gidin gidin. Gidin, doğru doğru. No, flash hazır. Heh, ona da lazer yapayım. Oğlum şuradaki sarı şey ne, onu anlamadım.
Hadi Jester'ı bulmalıyız. Gidelim.
Gidelim.
Yürü yürü.
Oğlum bak.
Ölmüş. Orospu çocukları.
Allah kahretsin.
Ne iş bu patron? Burada keklik gibi avlanıyoruz.
Ben de bilmiyorum ama bana güvenin. Şimdi geri çekilin. Onu buharlaştırmalıyım.
Hoşça kal kardeşim.
Gözünüzü dört açın. Korelilerin muhabere merkezi tam önümüzde. Arkamı kolla Nomad.
Çatışarak mı yürüyoruz, gizli mi?
Psycho, bizi koru.
Numara kimse yok.
Tamamdır.
Nomad, benimlesin. Lanet olsun. Sadece cesetler. Bölge temiz görünüyor. O araca doğru ilerle. Kore ordusunun güvenli kanalına gireceğim. Nomad, sen ve Psycho etrafı kollayın.
Tamam. Peki mermi toplayak yeter.
Pekala, dinleyin. Koreliler bir sivili 1 kilometre ileride bir köyde rehin tutuyorlar. Rosenthal'ın ekibinden biri olabilir. Nomad, keşif ve sızma gerçekleştireceksin.
Evet olabilir. Efendim canım.
Ben burada kalıp iletişimi sağlayacağım.
Tamamdır canım.
Önceliğin o rehineyi bulmak.
Tamam.
Anlaşıldı mı?
Tamam bebeğim.
Anlaşıldı.
Psycho, burada işimiz biter bitmez destek sağlayacağım.
Tamam oğlum tamam, bir saattir tamam diyorum ya. Araba kullanabiliyoruz mu sızarken? Niye soruyorsam?
Dikkat edin. İleride keskin nişancı ve zırhlı devriye var.
Aa, istediği kadar.
Güvenli bir buluşma noktası bulmaya gidiyorum. Seni bilgilendireceğim.
Nomad, ben gözlem noktasında olacağım. Köye girdiğinde konuşalım.
Çocuklar ama tüm bu operasyonun başında General Ri Chang-kyung var gibi görünüyor.
O kim amına koyayım?
Birkaç yıl önce olan katliamdaki herif mi? Burada ne işi var?
Bilmiyorum. Dikkati elden bırakmayın. Adamlar çok acımasız. Korelilerin radar istasyonuna gelmek üzeresin. Bir terminal bul ve taktik ağlarına gir.
Olur. Bunu şu sniper alabilir miyim? Evet değiş.
Şarjör değiştirmem lazım.
Değiştir o zaman. Ama sizin patronunuz gibi değilim. Bekleyemem şarjör değiştirmenizi. İkisini çok gafil avladım. Ölsene lan. Amına koyayım bir saat ölmedi ya. Pompalı var. Bu aşağıdan ilerliyorum. Giriş noktası. Ananı heyecandan bütün tuşlara bastım. Ne yapıyorsun oğlum?
Piçi yakalayın.
Dans mı ediyorsun lan?
Köpek gibi öl be!
Oğlum size araya çok güzel gram mermi harcamadım. Çok mutluyum. Ama bu ne? Hangi sonra ama be? Şimdi harcamayalım. Cephane alalım ama. Cephane lazım olur. Oğlum ben seni görmedim bile lan. Sen sakat mısın? Şimdi bak. Ha, buradan da çıkabiliriz. Buradan çıkalım. Sanırsam ama buradan arabayla çıkamayacağız. Abi sikerim arabayı. Benim güç modum, hız modum var ya. Evet gençler. Nasıl seri beğeniyorsunuz mu? Bunun ananı sikeyim senin. Silah nasıl atılıyor?
Sen duydun
Duymadık ya. <laughs> Ne oldu ki?
Anlaşıldı.
Sen de duydun mu diyor. Kafanın etini kemiğini sikeyim ya. Tövbe tövbe. Sen de duydun mu diyor. Bomba patladı amına koyayım. Bir zahmet duysun.
Nereden ki
Bilmiyorum ki.
Sağa gidemez. Görüş alanında. Saydır saydır.
Oğlum sen nereden gördün çimenden aradığını beni ya?
Gel yakala onu Yankee.
Mermi bitti. Bu bölüm ölmeyeceğim ulan.
Kaybetme. Al Amerikan domuzu. Bir adam
Bana Amerikan domuzu demeyin artık.
Piçi yakala. Çıkıyor.
Oğlum size kaç defa söyledim. Adamı hasta etmeyin diye la. Ona o ne?
Yanacaksın
Oğlum sen ölmedin mi? Neyse dur şunu hackleyeyim geleceğim. Ay pardon çok.
Prophet, radar istasyonundayım. Verileri indiriyorum.
Prophet verileri indiriyor ha. Haberin olsun.
Dinleyin. Kesin koordinatları tespit ettik. Hedef okulda tutuluyor. Navigatörü kontrol et.
Monitörde bir şeyleri izliyorlar. Bize doğru gelen bir deniz filosu var.
Bunlar süvariler olmalı. Sırf bizim için koca bir filo ha.
Bu seni şu an ilgilendirmiyor. Rehineyi bulmaya odaklan.
Merhaba. Beni gördüğüne mutlu olmuşsundur. Bu adamın yanına bir tane daha Allah! Ben de geldim.
Bir hedef yok. Birimizi vurdu. Gebertin birini kaybettik be. Seni bulacağım. Sonsuza kadar mı saklanacaksın?
Evet.
Vuruldu be. Ulan. Biri vuruldu.
Ne yapıyorum ben ya?
Bomba atıldı.
Milleti yumruklayarak öldürdüm. Burada birileri var. Şurada birileri var. Burada bir adam var. Evet, sıkıntılı. Ananı sikeyim. Tamam zaten kalkan modundaymış. Evet gençler. Bu taşın arkasında da bu bölümümüzü bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.